Madde yedi. Yardım alma hakkı olanlar. bir. Bu kanun kapsamındaki yardımlardan aşağıdaki kişiler yararlanabilir. bir. on beş yaşını doldurmuş ve madde yedi a'ya göre belirlenen üst yaş sınırını henüz geçmemiş olanlar. iki. Çalışabilir durumda olanlar. üç. Yardıma muhtaç olanlar ve dört. Almanya'da olağan ikametgahı bulunanlar. Bu kişiler, çalışabilir yardım hakkı olanlar olarak tanımlanır. Ancak aşağıdaki kişiler hariç tutulmuştur. bir. Almanya'da ne çalışan ne de serbest meslek sahibi olan ve A B serbest dolaşım hakkı kapsamında değerlendirilmeyen yabancılar ve bunların ilk üç ay içinde Almanya'ya gelmiş aile üyeleri. iki. Yabancılar ve aile üyeleri. A. Herhangi bir oturum hakkı bulunmayanlar veya B. Yalnızca iş arama, eğitim, öğrenci yeri arama amacıyla ya da oturum yasası madde yirmi A uyarınca oturum izni bulunanlar. üç. Mülteci yardım yasası kapsamında yardım hakkı olanlar. İstisnalar. Yukarıdaki bir numaralı istisna, madde yirmi beş iltica veya geçici koruma kapsamında verilen oturum izni kapsamındaki yabancılar için geçerli değildir. Yukarıdaki iki numaralı istisnaya rağmen, Almanya'da en az beş yıldır olağan ikametgahı bulunan yabancılar ve aile üyeleri yardım alabilir. Ancak bu, A B serbest dolaşım hakkının kaybedilmediği sürece geçerlidir. Bu beş yıllık süre, kişinin ikametini yerel nüfus dairesine bildirmesiyle başlar. Yasa dışı oturum süreleri bu hesaba dahil edilmez. Oturum hakkına dair diğer düzenlemeler geçerliliğini korur. iki. Yardım, aynı zamanda çalışabilir yardım hakkı olan kişilerle aynı hane halkında yaşayan bireylere de verilir. Bu kişilere yalnızca, yardım alan kişinin iş gücüne katılımındaki engelleri kaldırmaya yönelik hizmet ve aynı yardımlar sağlanır. Ayrıca, oturum yasası madde yirmi sekiz uyarınca eğitim ve katılım yardımları da verilebilir. Bu, aynı hanede yaşayıp, gelir veya mal varlığı nedeniyle yardım alamayan kişilerle ihtiyaç birliği oluşturmayan bireyler için de geçerlidir. üç. İhtiyaç birliği şunlardan oluşur. bir. Yardım hakkı olan çalışabilir bireyler. iki. Evde yaşayan anne baba ya da ebeveynlerden biri, yirmi beş yaş altı, evli olmayan bir çalışabilir çocukla birlikte. üç. Yardım hakkı olan kişinin eşi, kayıtlı partneri veya birlikte yaşayan ve karşılıklı sorumluluk taşıma iradesi olan kişi. dört. Yukarıdakilere ait yirmi beş yaş altı, evli olmayan ve kendi gelir mal varlığıyla geçinemeyen çocuklar. üç A. Partnerler arasında karşılıklı sorumluluk iradesi aşağıdaki durumlarda varsayılır. bir. Bir yıldan uzun süredir birlikte yaşıyorlarsa. iki. Ortak çocukları varsa. üç. Birlikte çocuk ya da aile bireylerine bakıyorlarsa. dört. Birbirlerinin gelir veya mal varlığı üzerinde tasarruf hakkına sahiplerse. dört. Aşağıdaki kişiler yardım alamaz. Yatılı bir kurumda kalanlar. Yaşlılık veya madencilik tazminat emekliliği ya da benzeri kamu kaynaklı gelir alanlar. Ancak istisnalar. bir. Eğer kişi altı aydan kısa süreyle bir hastanede kalıyorsa, madde yüz yedi S G B V.
iki. Yatılı bakımda olsa da haftalık en az on beş saat çalışıyorsa, yardım alabilir. Ayrıca kırk iki A S G B U'ya göre geçici konaklama yerlerinde kalanlar için de bu kurallar geçerlidir. dört A. S G B on dört doksan üç'e göre geçim yardımı almış kişiler, bu yasa kapsamında ayrıca yardım alamaz. beş. BAföG, Federal Eğitim Yardımı Yasası, kapsamındaki bir eğitime kayıtlı öğrenciler, madde yirmi yedide belirtilenler dışında geçim yardımı alamaz. Bu durum, S G B üçte belirtilen bazı eğitim türleri için de geçerlidir. altmış bir, altmış iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört. altı. beş numaralı paragrafın sınırlamaları aşağıdaki öğrenciler için geçerli değildir. bir. Madde iki A B S. bir A BAföG'e göre eğitim yardımı alma hakkı olmayanlar. iki. BAföG'e başvuran ama yalnızca gelir mal varlığı nedeniyle yardım alamayan veya başvurusu halen işleme alınmamış olanlar. üç. Gece lisesi, gece ortaokulu, gece gimnasyum öğrencileri ve madde on A B S. üç BAföG'e göre yardım alamayanlar. Örnek durumlar. A kişisi. A, yirmi yedi yaşında, çalışabilir durumda ve işsiz. Almanya'da yasal ikamet izniyle yedi yıldır yaşıyor. Yardım alma hakkı vardır. B kişisi. B, yirmi iki yaşında üniversite öğrencisi ve BAföG alma hakkı vardır. Bu yüzden beş uyarınca geçim yardımı alamaz, sadece yirmi yedi kapsamındaki özel eğitim yardımları alabilir. C kişisi. C, on altı yaşında, ailesiyle yaşayan ve okula devam eden bir gençtir. Babası yardım alıyorsa, C de ihtiyaç birliği kapsamında yardım alabilir. D kişisi. D, Almanya'ya yeni gelen ve ilk üç ay içinde olan bir yabancı. Ne çalışıyor ne de A B vatandaşı. Bu durumda yardım alma hakkı yoktur. E kişisi. E, altı aydan kısa süreli hastanede yatmaktadır. Bu durumda, istisna kapsamında yardım alabilir. F kişisi. F, bir iş aramak için Almanya'ya gelen ve başka hiçbir oturum hakkı olmayan bir yabancıdır. Bu durumda yardım alma hakkı yoktur. G kişisi. G, yirmi dört yaşında, gece lisesine devam ediyor ve BAföG alamıyor. Bu yüzden altıya göre yardım alabilir. H kişisi. H, yirmi beş yaşını doldurmuş ve annesiyle yaşıyor. Artık ihtiyaç birliği kapsamında değerlendirilmez, kendi başvuru yapmalıdır. Bu madde, Bürgergeld sisteminin kime, ne zaman ve hangi koşullarda verileceğini çok net tanımlar. Özellikle yardım alan kişilerin çalışabilir olması, yardıma muhtaç olması, Almanya'da ikamet etmesi gibi temel koşulları yerine getirmesi gerekir. Yabancı uyruklular içinse birçok kısıtlama ve istisna bulunmaktadır. Eğitim görenler, kurumlarda kalanlar veya yalnızca iş aramak amacıyla gelen kişiler için durum özel olarak düzenlenmiştir. Ayrıca ihtiyaç birliği kavramı, kimin kimle birlikte değerlendirileceğini tanımlayan kilit bir unsurdur. Bu, sistemin hem adil hem de suistimale kapalı olmasını sağlamayı amaçlar.